Selamlar herkese, kanalımızda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni fotoğraflarımız geldi. Setinden neler yaşanıyor arkadaşlar, sizlere de sunuyorum. Kısa özetli fotoğraflarla sizlere sunmaktayım. Yalı Çapkını'ndan en son kamera arkası fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz fotoğraflar herkes şok etti. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor? Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'ndan en son fotoğraflar için kanalıma keşfedip abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.